Çok eski zamanlarda çok fakir bir insan varmış. Ama yüreği o kadar temizmiş ki bir yün, bir tahta, bir de tahta sopası varmış. Başka hiçbir malı yokmuş. Ama bu kalbi güzel olan insan bir kıza aşık olmuş. Bu kız o kadar güzelmiş ki direkt onunla evlenmek istiyormuş. Ama padişahın kızı olduğu için üstü pis, ayakkabısı yırtık, pantolonu yırtık olduğu için gidemiyordu. Ama ancak bir gün cesaretini toplayıp kralın huzuruna at arabasıyla gitmiş. At arabasıyla gidiyordu kralın huzuruna. Çok heyecanlanmıştı. Kızını eğer vermezse çok üzülecekti. Ve kralın huzuruna bastı. Tak tak tak. Kim o? Benim kralım. Gel. Kralın eteğini öper. Merhaba kralım. Ben sizin kızınızı tutup aşık oldum. Lütfen kızınızı bana verin. Ne? Sen ne cüretle benim kızıma aşık olursun? Üstüne bak. Pantolonlarına bak. Pantolonların yırtık. Ayakkabıların yok. Pantolonun yırtık. Tişörtün yırtık. Ben sana kız falan veremem. Git başkasını ara. Ali o kadar fakirdi ki yüzünü eğerek elmaslara, zümrütlere, her yere bakıyordu. Ama annesi Mary onu çok sevmişti. Kocasına bir şans verebiliriz demişti. Ve ona kızını vermekte ikna etmeye çalışıyordu. Kral otur dedi ve oturdu. En köşeye oturmuştu. Çünkü çok fazla utanıyordu. Bir de kralın küçük bir çocuğu vardı. Adı Jack. Babasının adı da Ali'ydi. Annesi Ruslardan gelmişti. Ve en sonunda kabul etmişlerdi. Mary o kadar güzeldi ki arkadaşları onu çok seviyordu. Ve kızı geldi. Ve kızıyla evlenmişti.
Bir de ne görsün? Küçük Zek onu çok sevmişti. Babasına diyordu ki iyi ki ablamı buna verelim demiş. Ve mutlu bir huzurlu yaşam içine girmişler. Babasının evinde yaşamaya başlamış. Ancak kötü giden bir şey vardı. Babası çok hastalanmıştı. Ona en zor bulunan çiçek hulo çiçeği ve bir de tavşan bulması gerekiyordu. Ama tavşanın fazla gerek yoktu. Sadece bir güle ihtiyacı vardı. Anahtar sopasını alarak gezmeye çalışıyordu. Eğer onu bulursa çiçeği bulmaya çalışıyordu. O çiçeği bulursa ondan zehir yapılacak ve babasına panzehir yapılacaktı. Arıyordu, arıyordu, arıyordu. Bulmaya çalışıyordu. Ama bulamıyordu. Bir de bulamıyordu, bulamıyordu. Çok sinirlenmişti. Artık tuğlaları kırmaya başladı. Bir de ne olsun çamura düştü. Ve daha da sinirlenmişti. Şimdi evet, çiçeği bulmuştu. O kadar sevinmişti ki sevincinden ne yapacağını şaşırmıştı. Çiçeği almıştı ve götürmüştü. O kadar sevinmişti ki kendini sudan suya atıyordu. Havalarda uçup kendini atıyordu yerlere. Kralın gözüne girmeye çalışıyordu. Evlenmişti ama o adamın hala gözü zenginlikte değil, mutluluktaydı. Ve panzehiri vermeye gidiyordu. Bir de ne olsun evini bulamamıştı. Çok korkmuştu. Evini bulamadığı için çok korkuyordu. Kaybolur muyum? Sevgilime, Mary'me bir daha kavuşamazsam ben ne yaparım diye içinden acı acı düşünüyordu. Yolu bulmak için yolda ağlıyordu. Mary'yi o kadar çok seviyordu ki asla bırakmak istemiyordu.
Yollar bitmek bitmezdi. Yolları bulamıyordu. O kadar çok ağlıyordu ki artık bulması çok zordu derken evet, Allah ona yardım etmişti. Bir ışık göndermişti ve onu gördü. Hemen, hemen yanına gitmişti. Tık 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 ve kralını görmüştü. Kralı benimle gel demişti.
Buraya gel.
Gel benimle.
Bak sana ne yapacağım.
Hanım sen burada kal. Veya sen de gel dedi koçum. Ve çiçeği ona verdi. Babası hım diyerek karşıladı. Evet, doktorlar bu ilaç olduğuna inandı. Ve çok güzel bir şey oldu. Doktor Mary ona bakıyordu. Mary yüzünü aşağı eğerek sen çok iyi birisin diyerek ikisi de krala bakıyordu. Ve öperek filmi sonlandırmıştı. Evet arkadaşlar, bugün bir kral filmi çektik. Fakirliği ne kadar kötü ama iyi. Fakir olsun ama içi temiz olsun, ona yeter demiş.